Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ethereum için boğa başlıyor mu? Bunun hakkında konuşacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Analist Crypto Gucci'ye göre Ethereum şu anda yukarı gitmekten başka bir yöne sahip değil. Sebebi ise toplam arzının yüzde kırkı artık dolaşımdan çıkmış durumda. Bu Ethereum tarihinde ilk kez üç farklı arz daralması mekanizmasının aynı anda aktif olduğu bir dönem anlamına geliyor. Yani arz azalıyorsa talep artıyor ve bu da fiyat için son derece yükseliş odaklı bir tablo çiziyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Dilerseniz gelin bunları madde madde inceleyelim. İlk olarak dijital varlık hazine fonlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bir önceki piyasa döngüsünde henüz bu tarz varlık fonları yoktu. Ama şu anda dijital varlık hazineleri toplamda beş nokta dokuz milyon Ethereum biriktirmiş durumda. Yaklaşık yirmi dört milyar dolar değerindeki bu miktar toplam arzın yüzde dört nokta dokuzuna denk geliyor. Bu fonlar Ethereum'u uzun vadeli getiri için tutuyor ve piyasadaki likiditeyi ciddi şekilde azaltıyor. İkinci olarak Spot Ethereum E T F'leri. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Spot Ethereum E T F'leri bugüne kadar altı nokta seksen dört milyon Ethereum satın aldı. Bu da yaklaşık yirmi sekiz milyar dolar ediyor ve toplam arzın yüzde beş nokta altısına denk geliyor. Üstelik burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu E T F'lerde staking henüz aktif değil. Yani staking özelliği onaylandığında talep çok daha agresif bir şekilde artabilir. Üçüncü olarak yine staking'den devam edelim. Staking'in de bir etkisi var. Şu andaki Ethereum arzındaki en büyük daralma staking tarafında yaşanıyor. Toplam otuz beş nokta yedi milyon Ethereum yani yüz kırk altı milyar dolar değerindeki token şu anda stake edilmiş durumda. Bu da toplam arzın neredeyse yüzde otuzuna denk geliyor. Üstelik bu Ethereum'ların büyük kısmı likit değil. Çünkü bu stake'leri bozmaları yaklaşık kırk gün sürüyor. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar. Çünkü sizlere Bitcoin Hyper projesinden bahsetmek istiyorum. Projenin token'ı Hyper şu an ön satış aşamasında ve web sitenin sağ bölümündeki panelden ön satışa katılabilirsiniz. Dilerseniz kripto paralar ile satın alabiliyorsunuz. Dilerseniz kart ile satın alabiliyorsunuz. Dilerseniz Solana cüzdanınızla da alım yapabilirsiniz. Bir kripto para cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi ve bununla alım yapmanızı istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir ortaklık anlaşması var arkadaşlar. Best Wallet'la yapmış olduğunuz alımlarda daha avantajlı olduğunuzu söylüyorlar. Projeyi incelediğimizde slogan olarak ilk Bitcoin Layer iki zinciri olarak kendilerinden bahsediyorlar ve Bitcoin tarihinin en hızlı katmanı şeklinde kendilerinden bahsetmişler ve iki bin yirmi beş B T C Hyper'ın her şeyi değiştirdiği yıl olarak hatırlanacak şeklinde de bir iddiaları bulunuyor. İncelemeye devam edelim.
Bu bölümde Bitcoin katman ikisinden bahsetmişler arkadaşlar. Köprüleme, Layer iki işlemleri, Layer bire para aktarma, yerleşim ve güvenlik gibi birçok özelliği de içinde barındıran bir proje. Bu bölümde Hyper Token'ı nasıl satın alabileceğinizi dört ana başlıkta anlatmışlar. Ben az önce sizlere anlatmıştım. Bu bölümde kendileriyle ilgili paylaşılan haberleri buraya eklemişler. Tokenomiklerini incelediğimizde arzın yüzde yirmi beşi hazine için ayrılmış durumda, yüzde yirmisi pazarlama, yüzde beş ödüller, yüzde on listelemeler ve yüzde otuz geliştirme için ayrılmış durumda. Bu bölümden de teknik dokümanı inceleyebilirsiniz. Web sitenin son bölümünde sıkça sorulan sorulara yer vermişler. Aklınıza takılanları videonun yorumlar kısmında bizlere de iletebilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım tüm sorularınızı. Ve son olarak sizlere staking'den bahsetmek istiyorum. Satın almış olduğunuz Hyper tokenları listeleme gününe kadar ve dilerseniz listeleme gününden sonra da bu panel üzerinden stake edebilirsiniz ve yıllık yüzde elli ikiye varan A P I değerleriyle pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Bunun yanında bir de kurumsal taleplerde artış var. ARK Investment verilerine göre halka açık şirketler şu anda toplam Ethereum arzının yüzde on ikisini elinde tutuyor. Bunlardan biri olan Tom Lee'nin Bitmine şirketi bu hafta sekiz yüz otuz dört milyon dolar değerinde Ethereum satın aldı ve şu anda toplam on iki buçuk milyar dolarlık Ethereum portföyüne sahip. Şirketin hedefi dolaşımdaki arzın yüzde beşini tek başına kontrol etmek. Bunun yanında bir de analist tahminleri çok önemli bildiğiniz gibi. Girişimci Ted Pillow bu döngüde Ethereum'un adil değerinin sekiz bin ila on bin dolar arasında olacağını söylüyor. E T F staking onayının gelmesiyle birlikte Ethereum'un yılın son çeyreğinde M iki para arzıyla birlikte güçlü bir yükseliş yakalayacağını öngörüyor. Ve burada ek bir bilgi de vermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Arz enflasyonu çok düşük. Bu ne demek? Ethereum iki bin yirmi ikide Proof of Work yani P O W sisteminden P O S sistemine, Proof of Stake'e geçiş yaptı ve geçtiğinden bu yana arzı sadece yüzde sıfır nokta beş arttırdı. Karşılaştırma yapmak gerekirse Bitcoin'in arzı aynı dönemde yüzde dört arttı. Yani Ethereum şu anda çok daha sıkı bir parasal yapıya sahip ve son olarak analistler olası dördüncü arz daralması senaryosuna dikkat çekiyor. Eğer ilerleyen dönemde ülke devletleri Ethereum'u ulusal rezervlerine eklemeye başlarsa bu fiyat üzerinde devasa bir etki yaratabilir. Butan Krallığı geçtiğimiz günlerde ulusal kimlik sistemini Ethereum üzerinden inşa etmeye başladığını duyurmuştu. Henüz Ethereum rezervine sahip olmasalar da bu devletlerin Ethereum'a bakışını değiştirmeye başladığını gösteriyor. Özetleyecek olursak arkadaşlar, arz daralıyor, kurumsal talep artıyor, E T F ve staking potansiyeli de zirvede. Peki sizce Ethereum bu döngüde on bin doları görebilir mi? Yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bu video bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.